Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle hayır diyebilmek, hayır diyebilme becerisi üzerine konuşacağız. Sevgili dostlarım, bazen bazı arkadaşlarımız veya herhangi bir kişi bizden bir istekte bulunur. Bir şeyi yapmamızı ister veyahut da bizi bir yere davet eder. Herhangi o an yapmak istemediğimiz bazı isteklerde bulunur. Biz bunları içten içe yapmayı hiç istemeyiz. Ama o an bazı kaygılarla ona hayır diyemeyiz. O kişi tarafından reddedileceğimizi düşünürüz, ayıp olacağını düşünürüz veyahut da başka toplumsal kaygılarla, başka sosyal kaygılarla ona hayır diyemeyiz ve bizden istediği o şeyi istemeye istemeye, içimizden gelmeyerek gönülsüz bir şekilde yaparız. Daha sonra kendi kendimizle baş başa kaldığımız zaman da kendi kendimize karşı serzenişlerde bulunuruz. Neden yaptım ki bunu? Yine istemediğim bir şeyi yaptım. Böyle şeyleri benden neden istiyor diye kendimizi hırpalarız, kendimizi yıpratırız, kendi kendimize acı çektiririz. Ve bunun sonucunda ortaya ne çıkar biliyor musunuz sevgili arkadaşlarım? Öz saygımızı yitirmek, kendi karakterimizden tavizler vermek ve bunların daha uzun vadesinde de psikolojik bazı bunalımlar, sıkıntılar ortaya çıkmaya başlar. Sevgili dostlarım, başkaları sizlerin ne zorluklarla boğuştuğunuzu, hangi savaşları verdiğinizi, nelerden fedakarlık yaptığınızı, oraya geldiğiniz sürece hangi aşamalardan geçtiğinizi çok da bilmez. İnsan kendisini en iyi kendisi bilir. Sevgili dostlarım, biri bizden bir şey istediği zaman onu istemeye istemeye yaptığımızda, evet aslında giden şeyler ilk etapta ne oluyor? İşte istemeyerek yaptığımız bir durum, giden vaktimiz, ertelediğimiz kendi işimiz. Ancak tüm bunların ötesinde giden şey şu: kendi kendimize karşı saygımız, öz saygımız. Evet, öz saygımız gittiği ve gittiği zaman da arkadaşlar kendi karakterimizi ve kendi kişiliğimizi artık sevmemeye, kabullenmemeye başlıyoruz ve bunların neticesinde de düzgün, öz saygılı, güvenli bir karakter ortaya koyamıyoruz. Sevgili dostlarım, hayır diyebilmek için önce şunları bir gözden geçirmek lazım.
Ben kime karşı hayır diyemiyorum? Ve ben hangi durumlarda hayır diyemiyorum? Evet, bunları net bir şekilde listelemek ve görsel olarak görmek lazım. Bu rahatsız olduğumuz durumlarda hayır diyemediğimiz olaylar, hayır diyemediğimiz kişiler, bu rahatsız olduğumuz durumlara karşı bizim yavaş yavaş küçük adımlarla minik minik de olsa artık hayır diyebilmemiz lazım. Şöyle bir örnekle alalım. Örneğin bir arkadaşınız sizden sürekli bir yerlere gitmenizi istiyor ve sizi olur olmaz saatlerde o yerlere davet ediyor. Siz minik minik ona hayır diyebilmeye başlamak için öncelikle o durumu ve o kişiyi iyi bir analiz etmeniz lazım. Diyelim ki aradı, sizi çağırdı ve o an akşam siz evinizdesiniz, evinizde kalmak istiyorsunuz, işiniz var veyahut da hiç işiniz yok, televizyon izliyorsunuz. Ona kusura bakma şu an benim için uygun bir vakit değil, gelemeyeceğim demekle işe başlamanız gerekiyor. Sevgili arkadaşlarım, insan dediğimiz gibi kaygılanıyor. O kişi bana küserse, o kişi beni reddederse, işte ona ayıp olursa. Sevgili dostlarım, sizin kendinize ayırdığınız bir vakitte size saygı duymayan ve bunu çok rahat bir şekilde tabii ki diye kabul etmeyen bir insan size zaten saygı duymuyordur. Dolayısıyla bu insanın hayatınızda olması veya olmaması çok da mühim değildir diye düşünüyorum. Sevgili dostlarım, daha sonra bu küçük adımları ileriye de taşırız. Nedir? Sizden istemediğiniz bir şeyi yapmanızı istiyor sürekli. Ona şu şekilde bir cevap verebiliriz. Ya ben bu şeyi yapmak istemiyorum. Bu şeyi yapmak benim için uygun değil. Bu istediğini yerine getiremeyeceğim. Bu kadar. Kısa ve net. Uzun uzun açıklamalara girmek, aslında yapardım da şöyle de vesaire de böyle de, o sizi karşınızdaki kişi karşısında zayıf karakterli olarak gösterir ve biraz daha ısrar edersem bu şeyi yapar der. Veyahut da ısrar etmese bile ya bu da saygı duyulacak bir insan değil imajı çizebilirsiniz. Dolayısıyla sevgili dostlarım, hayır dediğiniz şeylerde kısa, net ve güvenli cümlelerle hayır diyebilmelisiniz. Birkaç örnekle devam edelim. Düşünün ki bir kurumda çalışıyorsunuz. Bir okul olabilir, bu bir şirket olabilir. Ve bu şirkette siz kendi yetkiniz, kendi görevleriniz içerisinde işinizi özverili bir şekilde ortaya koyuyorsunuz. Kurumdan bir arkadaşınız var ve bu sizden olur olmaz isteklerde bulunuyor. Bakın burada olur olmaz istekler ayrımı önemli. Çünkü insani boyutlarda insan insana muhtaçtır ve yardımcı olmakla mükelleftir. Yeri geldiği zamanlarda diğergam olmak, yardımsever olmak, yardımcı olmak güzel bir davranıştır.
Lakin bahsettiğimiz durum böyle bir durum değil. Sizden kendi işini onun yerine yapmanızı istiyor ve bu birkaç defa tekrarlanıyor. Sevgili dostlarım, burada ona karşı bir sınır çizmeniz ve hayır diyebilmeniz gerekiyor artık. Bu elzem bir durum. Diyelim ki kendisinin bir işi var. Örneğin diyor ki ben çocuğumu alacağım, onu eve bırakacağım. Ertesi gün diyor ki işte ben eşimi şuraya götüreceğim. İşte öbürsü gün diyor ki benim hastanede randevum var, oraya gitmem lazım vesaire vesaire. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Ve her seferinde her gün onun işini sizden yapmanızı istiyor. Sevgili dostlarım, ona şunu diyebilmeniz lazım. Kusura bakma, bunu yapamayacağım. Size karşı bir tepki gösterebilir. Size karşı neden bunu yapmıyorsun şeklinde bir duygu durumuna bürünebilir. Ee, sevgili dostlarım, burada benim de halletmem gereken işlerim var diyebilmeniz çok önemli. Bakın, inanın ilk etapta size e, zor gibi görünse de o kişi bana acaba işte küser mi, darılır mı, benimle arkadaşlığını sürdürmez mi dese de aslında psikolojik olarak şöyle bir gerçek var ki siz kendinize saygı duyduğunuz zaman insanların da size duyduğu saygı düzeyini artırmış oluyorsunuz. Bu psikolojik bir gerçek. Araştırmalarla ortaya konmuş psikolojik bir gerçek sevgili dostlar. Kendine saygı duymayan insana hiç kimse saygı duymaz. Ve kendine saygı duyan insanların en önemli özelliklerinden biri de istemediği durumlarda, gereksiz durumlarda hayır diyebilme becerisi. Biliyorum, bünyemize yerleşmiş, psikolojik olarak bir davranış kalıbı haline dönmüş ve artık zorlandığımız bir durumda hayır diyememe sorunu yaşayabiliriz. Nasıl yapacağım bunu diyebiliriz. Küçük adımlarla. Küçük adımlarla başlayacağız ve her gün, her an, her dakika üstüne koya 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 inanın bu artık bizim psikolojik olarak bünyemize daha olumlu bir şekilde ve bir güç olarak yerleşecek. Etrafımızda zorlu kişilikler olabilir. Ya ben bu insana nasıl hayır diyebilirim ki diyebiliriz. Zaten ilişkilerimizde bir daire çizmişizdir sevgili arkadaşlar. Bazen bu dairenin dışına çıkmak çok zordur. Yani onu karşımızdaki kişiye alıştırmışızdır. Her dediğine evet, her dediğine tamam, her dediğine hı hı peki. Ve bu insanlara hayır diyebilmek aslında normal normal bir insana hayır demekten daha zor olabilir bizim için. Ama bu insanlara karşı da kullanabileceğimiz bazı taktikler var. Biz bu insanlara duygusal vampirler, iyi niyet sömürücüleri, insaniyet emicileri diyebiliriz. Peki ne yapmamız lazım? O an belki ona hemen hayır diyemiyoruz. Artık onun karşısında psikolojik olarak güçsüz bir duruma gelmişiz. Sevgili dostlarım, böyle zamanlarda bir istekte bulunduğu zaman bu tarz insanlar bizden etrafımızda varsa Ya bilemedim. Üzerine bir düşünmem lazım. Bana biraz süre vermeni istiyorum şeklinde küçük ve mümkünse daha uzun süreler isteyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ve bu süre içerisinde emin olun diyeceksiniz ki ya ben bunu yapmak istemiyorum ki. Bunu yaptığımda pişman olacağım. Bunu yaptığımda yine kendi kendime kızacağım. Kendi kendimi örseleyeceğim. Kendi kendimi zedeleyeceğim. İşte bu düşünce size onun karşısına çıkıp hayır düşündüm ve yapmak istemiyorum diyebilmek için iyi bir başlangıç noktası olacaktır sevgili dostlarım. O çizdiğimiz daireden küçük bir boşluk, küçük bir firtik, küçük bir aralık oluşturabiliriz. Sevgili dostlarım, bugün sizlerle hayır diyebilmek üzerine konuştuk ve hayır diyebilmek için neler gerekiyor belli doneleri ele aldık. Sizlerin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Sizler hayır diyebilmek için hangi prensipleri, hangi ilkeleri, hangi taktikleri kullanıyorsunuz? Bunları yorumlarınızda belirtirseniz çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.